Evet. Aziz milletim, kahraman kentin kahraman evlatları. Deprem sonrası şehrimiz için mottomuz, biz şehrin yeniden ihyası inşası demedik, yeni Kahramanmaraş dedik. Başlangıçta, yani deprem anında binaların yüzde yirmi ikisi, bağımsız bölümlerin yüzde yirmi beşi ve nüfusun da yine yüzde yirmi ikisi depremden etkilendi. Ve deprem sonrası kalıcı konut ve köy evleri teslimi hızla gerçekleştirilmeye başlandı. Ve bu çerçevede de toplam on yedi bin beş yüz doksan iki kalıcı konut ve köy evi kura yöntemiyle hak sahiplerine iki ayrı kurada teslim edilmiş oldu. Çalışmalarımıza ara mı verdik? Hayır, hız kesmeden devam ediyor. Tabii ki konutlardan sonra ikinci sırada sağlık tesislerimiz çok zarar gördü ve bu tesislerimizin deprem günü bin dokuz yüz otuz dokuz olan yatak kapasitemizin beş yüz kırk üçü değerli arkadaşlar bundan zarar gördü. Yani yüzde yirmi beşini biz kullanamaz hale geldik. Peki deprem sonrası ne yaptık? Ferhuş Hastanesi altı yüz yataklı, Kahramanmaraş Acil Durum Hastanesi dört yüz yataklı, Türkoğlu Acil Durum Hastanesi yüz yirmi yataklı, Nurhak Acil Durum Hastanesi elli altı yataklı, Afşin Devlet Hastanesi yüz elli yataklı ve son olarak Kahramanmaraş'ımız için imaj bir proje olacak inşallah. Kahramanmaraş Şehir Hastanesi bin yataklı olarak bunların inşaatları hızla devam ediyor. Projesi tamamlanıp ihale aşamasına gelenler var. Tıpkı Kahramanmaraş Şehir Hastanesi gibi. Bunlar da tamamlandığında o deprem öncesi bin dokuz yüz otuz dokuz olan yatağın çok çok üzerinde iki bin üç yüz yirmi altı ilave yatak sağlık sistemimiz içerisinde vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş olacak. Sanayi ve teknolojide aslında şehir için çok önemli bir adım atıldı. Nedir bu adım? Sayın Cumhurbaşkanımızın bu vermiş olduğu yayınlanan kararıyla bu gerçekleşti. Artık Kahramanmaraş gerek il merkezi ve gerekse de ilçeleriyle birlikte cazibe merkezleri programı kapsamına alındı ve biz bölgesel teşvik sisteminde en üst seviye olan altıncı bölge teşviklerinden faydalanacak il haline geldik. Bir, bu ülkede üretilen elektriğin yüzde sekizini üreten bir şehir. Ama aynı zamanda da on birinci sırada olan, elektrik tüketiminde de on birinci sırada olan bir şehir, iplik üretiminin yüzde otuz beşini, Dokuma kumaş üretiminin yüzde on beşini, tekstil sektöründeki istihdamın, burası da çok önemli, yüzde onunu, çimento üretiminin yüzde onunu ki inşaat sektörü için ne kadar hayati öneme haiz olduğunu gördük. Kağıt üretiminin yüzde yirmisini, kırk ton altın üretimiyle Türkiye'de ikinci sıradayız İstanbul'dan sonra, yirmi iki ayan, ayar altın imalatında birinci il. TUSAŞ'ın iskan ve istihdam projesinden Kahramanmaraş hemen hızlıca yararlanmasını bilmiştir. Bugün Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine gittiğinizde orada TUSAŞ'ın uçak yapısallarıyla ilgili üretim tesisini görürsünüz ve Mayıs ayı itibariyle de A B D'ye, Amerika'ya ihracatını gerçekleştirmiş bir şehir. Kahramanmaraş'ta iç, İnşallah e, Kahramankazan'dan sonra bir uzay, havacılık ve savunma sanayinde üs olma yolunda hızla ilerliyor. Biz dedik ki bu Türkoğlu'ndaki tesis yetmez. Buradan hareketle daha büyük bir tesis için talep topladık ve yüz altmış sekiz hissedar burada bu taleplere ilgi gösterdi. iki yüz yirmi milyon dolarlık toplamda, ki bunun yüzde otuzu da haklı olarak e, savunma sanayinin, TUSAŞ'ın kendi girişimi olmuş olacak. yüzde yetmişine tekabül eden bu yüz altmış sekiz hissedar ile biz toplamda iki yüz yirmi milyon dolarlık bir sermayeyi toplamış durumdayız. Buradan hareketle de inşallah hemen Kahramanmaraş Havalimanı'nın pistin yanı başında bu tesiste kurarak Kahramanmaraş aynı zamanda gökyüzünde uçan uçakları, hava araçları ve ürettiği parçalarıyla da tüm dünyaya adından söz ettirecek bir şehir olacak. Geçtiğimiz hafta sonu hepimizi çok daha fazla mutlu eden bir gelişme oldu. O da iki bakanımız, Cumhurbaşkanımızın iki Temmuz'da görev tevdi ettiği iki bakanımız, bunlar programlarını ilk olarak Kahramanmaraş'ta icra etmişlerdir. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle bir görevin veyahut da saha çalışmasının icrası noktasında iki bakanımızı deprem bölgesine ve Kahramanmaraş'a yönlendirmiş olması, talimatlarının bu doğrultuda olması bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir. Yeni görev alan Sağlık Bakanımız Sayın Kemal Memişoğlu'na, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a yeni görevlerinde üstün başarılar diliyoruz. İlk programlarını Kahramanmaraş'ta icra etmeleri vesilesiyle de bir kez daha şuradaki Hazirun ve bu Hazirun'un temsil etmeye çalıştığı Kahramanmaraş'ta hemşerilerimiz adına şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanımız Kemal Memişoğlu beş Temmuz sabahı Kahramanmaraş'ımızı teşrif ettiler Ve valiliğimizde kapsamlı bir görüşmenin ardından daha sonra dar çerçevede bir toplantıyı gerçekleştirdik ve devamında Merkez ve Türkoğlu Acil Durum Hastaneleri ile Ferruş Hastanesi'nin yerinde incelemelerini gerçekleştirdik. Daha sonra da kendiler Necip Fazıl Hastanesi'nde sağlık sektörünün paydaşlarıyla bir araya gelerek onları dinlemiş ve sahada olup bitenlerden haberdar olmak istediğini belirtmiştir. Aynı mekanda basın açıklaması, yine hepimizin bir arada olduğu bir basın açıklaması icra edilmiş ve sonuç itibariyle de Sayın Bakanımızın bu ziyaretleri sonrasında zaten inşaatları devam eden özellikle acil durum hastanelerinin yıl sonuna kadar, yani Aralık ayının başında inşallah buraların hasta kabulünü gerçekleştirmesi talimatını oradaki kardeşlerimize vermiş. Aynı gün akşam üzeri Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum şehrimizi teşrif etmişlerdir. Gece saat on iki otuza kadar, yani gece yarısından sonraya kadar her bir oradaki talebi tek tek dinlemiş ve bu çerçevede de teslim edilen, inşası devam eden, ihale çalışmaları sürdürülen, bunların konut, iş yeri, kent tasarımı çalışmaları, rezerv alan faaliyetleri, bunlar tek tek ele alınmıştır. Ben Sayın Bakanımızın daha ayağının tozuyla Kahramanmaraş'taki bu yoğun programının hemen devamında Elbistan'ımıza ve Elbistan ilçemize ki bir siyasi ayrımın peşinde olmadığımızı, ilçelere yaklaşımımızda hizmetin esas olduğunu, hizmet olduğunda bizim siyaseti ikinci ve daha geri planlara ittiğimizi göstermek adına Elbistan ziyareti gerçekleştirdik. Bütün heyet halinde tüm ekibiyle oraya Elbistan'a geçtik ve Elbistan'da son derece kapsamlı bir görüşme yapıldı. Bu görüşmede belediye başkanı başta olmak üzere yerel aktörlerle bir araya gelindi ve rezerv alan, kentsel dönüşüm çalışmaları ve benzeri konularda ortak kararlar alındı. İlçe kendisi o kararı verdi. Bakan Bey bunları not aldı, aldırdı ve bunların gereğinin yapılacağını da belirtmiş oldu. Şehir için, ulaşım için çağdaş ve çevreci çözümlerin başında gelen raylı sistem konusundaki Sayın Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız burada seçim manifestosunda, seçim beyannamesinde Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize Kahramanmaraş'ı raylı sistemle tanıştıracağını, buluşturacağının sözünü vermişti ve bu konudaki talimatı doğrultusunda da daha oradan ayrılır ayrılmaz İlbank ile Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu çalışmaları müşterek yürütmeye başlamıştır.